Bugünkü videomuzun konusu hangisini seçersin futbol özel bölümü. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Hangisini tercih edersin? Messi, Ronaldo? Hangi futbolcuyu daha çok seviyorsun? Arda Güler, Icardi? Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray, Fenerbahçe? En sevdiğin futbolcuyu yorumlara yaz veya tuttuğun takımı yorumlara yaz. Hangi takımı tutuyorsun? Beşiktaş, Trabzonspor? Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancı futbolcu sence Alex mi, Hagi mi? Hangisini tercih edersin? Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder? Sence hangisi? Gedson Fernandes, Fred? Edin Visca, João Mario? Mbappe, Neymar? Sence en iyi teknik direktör Okan Buruk mu, Abdullah Avcı mı? En sevdiğin futbolcu Drogba mı, Sneijder mi? Hangisi daha iyi kaleci? Mert Günok mu, Uğurcan Çakır mı? Sence en iyi defans oyuncusu Abdülkerim Bardakçı mı, Merih Demiral mı? En iyi teknik direktör Fatih Terim mi, Şenol Güneş mi? En iyi forvet sence Harry Kane mi, Erling Haaland mı? Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu?
Real Madrid, Barcelona. Sence hangisi? Dünyanın en iyi teknik direktörü Pep Guardiola mı, Carlo Ancelotti mi? Arda Turan, Burak Yılmaz. Ronaldinho, Roberto Carlos. Puzzle Parçaları kanalına abone ol ya da bir daha hiç maç izleme. Hangisini tercih ederdin? En iyi kaleci Volkan Demirel mi, Muslera mı? En iyi forvet sence Osimhen mi, En Nesyri mi? Maradona, Pele. İrfan Can Kahveci, Gabriel Sara. Sence hangisi? Kerem Demirbay, Semih Kılıçsoy. Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray, Beşiktaş. Cenk Tosun, Kenan Yıldız. Sence en iyisi hangisi? Selçuk İnan, Emre Belözoğlu. Manchester City, Manchester United. En iyi kaleci Manuel Neuer mi, Alisson Becker mi?
En iyi forvet sence Suarez mi, Lewandowski mi? Sence en iyisi hangisi? En iyi sağ kanat oyuncusu Barış Alper Yılmaz mı, Ferdi Kadıoğlu mu? Sence hangisi? En iyi defans oyuncusu sence hangisi? Kaan Ayhan, Mert Müldür. En iyi orta saha oyuncusu sence hangisi? Sence en iyi orta saha oyuncusu hangisi? Sence en iyi forvet İbrahimovic mi, Henry mi? Videoyu beğen ya da tuttuğun takım küme düşsün.